Değil. Allah Allah. Muhabbettir. <laughs> İyi ki Allah var. Şükürler olsun. Peki birinci sayfaya devam ediyoruz. Dedik ya 10 tane okuyamayacağız. İnsanın vazife-i asliyesi külli nazarıyla mevcudatın tesbihatını müşahede ederek şehadet etmektir. İnsanın vazifesi sen efendim ne kadar yaşayacaksın, nasıl yaşayacaksın, o senin işin değil. Vazife-i asliyene bak. Külli nazarını cüzi şeylere hasretme. Külli nazarını cüzide külli gör. Çünkü bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun aynası, nihayetsiz imbisat ile hadsiz vücutları kazanmaya vesile. Öyle mi Nadir abi? Yani insanın vazife-i asliyesini bilirse, bak bu zerrecik vücudum, hadsiz bir vücudun Allah'ın aynesi, nihayetsiz imbisat ile ne kadar? Nihayetsiz imbisat ile hadsiz vücutları kazanmaya vesile. Böyle bir şey. O zaman bu cüzi nazarını cüzi şeylere hasretme. Külli nazarını cüziden bile külliyi gör. Vazife asliyemiz bu. Çok esmaya mazhar, çok vazifelerle mükellef, çok düşmanlara müptela olan insan. Ne yapacağız peki? İnsanın çok esmaya mazhar, çok vazifelerle mükellef, çok düşmanları var. Münacatında, istiazesinde çok isimler zikret. Demek ki zikre çok muhtacız. Bakın en alttan okuyorum. Gördünüz mü bunu? Boyuyor değil mi ben okuduğum şeyi? Aferin lan. Teknik çalışıyorlar. Bak bir de okuyayım. Çok esmaya mazhar, çok vazifelerle mükellef, çok düşmanlara müptela. İkide bir geliyor bir adam. Hayda moralim bozdu, havam indirdi ya. Ulan biraz önce iyiydim. Aa, kendimi kötü hissediyorum. <laughs> Adam geldi ya, bir format attı. Bakayım tutacak mı tutmayacak mı öyle? Yer mi yemez mi? Balığa yem atar gibi. Sana bir yem <laughs> Ulan çok düşmanlara müptela olan sen, insan münacatında, istiazesinde çok isimler zikreder. Evrat arkadaşlar. Evratsız olmayacak hayatımız. Evratsız bir gün geçmeyecek ya. Allah rızası için sizden ya. Evratsız çünkü sizi çok seviyorum, değer veriyorum. Evratsız ömrün, gününüzün geçmesini vallahi istemiyorum. Bak ben sizden para istemiyorum yani. Evratsız, zikirsiz, yani Kur'an. Hani Hizbul Kur'an okuyamadın, hani avamdır, şeydir. Risale-i Nur bilmeyen bir kardeşim. Kur'an kardeşim. Ha, bu Hizbul Kur'an dediğimiz şey Kur'an'dan seçilen ayetler. Ama sen Kur'an'ı komple şey yaptın. Ama mutlaka Hizbul Hakaiki Nuriye'den, Hizbul Kur'an'dan mutlaka evradın dersin olsun. Yani tek başına okumak gücün yetmez. Çünkü nefis aldatır. O zaman grup yaptılar arkadaşlar. Hizbul Kur'an'ı 30'a böldüler. Hizbul Hakaiki Nuriye'yi 30'a böldüler. Tamam mı?
Herkes bir numara alıyor. Sen bugün 17, ötekisi 18, 30 kişi bir grup oluyor. Hizbul Kur'an'a dahil olursanız kul hakkı olduğunda nefis tırsar. O zaman mecbur olursun okumaya. Ömer kardeş var burada. Ondan Hizbul Kur'an'dan bir tane numara alın. Hizbullah kayıtından bir tane numara alın. Haftada da bir cüz Kur'an okunuyor. Grup 30 kişi bir grup. 30 cüz. O her gün değil. Haftada bir cüz. Hizbul Kur'an her gün 2,5 sayfa tutuyor Hizbul Kur'an. Niçin bunu girdim tekrar? Çünkü insan çok esmaya mazar. Bak oraya bakın insan. Çok esmaya mazar. Çok vazifelerle mükellef. Yani enerjinin olması lazım. Çok düşmanlara müptela olan insan 120 kilometre hızla gelen bir kasırgadan sonra almayın. Önceden alın. Ve münacatında, istiazesinde çok isimleri zikreder. Ancak o isimlerle mukabele edebiliriz. Arkadaşlar, yumurta dayandıktan sonra derman aramayalım. Önceden evratların. Ben mesela teşvik için söylüyorum. Vallahi evratsız günüm olmaz ki. Nasıl olur ya? Nasıl yaşayacaksın? Şevkim olmaz, enerjim olmaz ya. Biterim ya. Ne var ne yok arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan ben pilim bitmiş ya. Tam canlı canlı tutuyor, dinamik tutuyor, aktif tutuyor. Adamı da tanıyorum yani. Bu adam istemeyen adam. Yani Hizbul Kur'an olan gene Hizbul Kur'an. Ulan senelerden beri her gün okuyorum, her gün cüzümü de okuyorum. Adam hala bana böyle alırken sabahleyin böyle bir soğukluk veriyor. Gene mi okuyacaksın? Evet maalesef gene okuyacağım. Vallahi şaka demiyorum billahi. Bak bunun üzerine yemin ederim. Gene mi diyor. Dedim ki ulan aşağılık biraz önce kahvaltıda gene mi demedin. Gene mi çay içeceğiz? Gene mi yemek yiyeceğiz? Demedin. Maalesef gene okuyacağız dedim. Hiç şans yok. İlk böyle alırken soğukluk başlıyor. Aldım ilk satırın besmelesini çektikten sonra sanki üzerimde tonlarca şey kalkıyor. Of, ondan sonra giriyorsun Allah'a. Doluyorsun. Çünkü zikir enerjidir.
Şarj ediyor.
Yani şunu demiştim. Gözünüzden, kulağınızdan, burnunuzdan, dilinizden ve dokunmanızdan ne içeriye giriyorsa canlanıyor ve ruhlanıyor. İçerisi ölüler memleketi değil. Giren canlanıyor. Unutmayın. Neyi seyrediyorsanız filmi kapattıktan sonra burada çalışacaktır. Burada canlıdır. Neyi dinliyorsanız burada canlıdır. Neyi kokluyorsanız burada canlıdır. Ne yiyorsanız burada canlıdır. Neyi düşünüyorsanız burada ruhludur.